Yusuf iyi kalpli biriydi. Eşi ve üç çocuğuyla kiralık eski bir evde yaşıyorlardı. Pek dolgun maaşı yoktu. İlerleyen günlerde boşanan kız kardeşi de onların yanına yerleşti. Kız kardeşi boşanmanın psikolojik hallerini dibine kadar yaşıyordu. Bu süreçte tam destek çok önemliydi. Gerçekten Yusuf ailesi kıza hizmette kusur etmediler. Bu sıralarda Yusuf'un eşine babasından bir miras geldi. Bununla bir ev almayı düşündüler. Evin yarı fiyatını Yusuf, diğer yarısını ise Yusuf'un kız kardeşi ödeyecekti. Kız kardeşi avukattı. Yusuf kardeşine güveniyordu. Onun için vekaletini kız kardeşine vermekte tereddüt etmedi. Ama kız kardeşi evi kendi üstüne yaptı. Yusuf ne zaman yeni evlerine taşınma konusunu açsa kız kardeşi birçok mazeret ileri sürerek tehir etti. Aradan üç yıl geçti. Evin fiyatı da en az üçe katlamıştı. Kız bir gün abisi Yusuf'a gelerek onların ev için verdikleri parayı iade etti. Evlenip evimi kuracağım, evi üzerime aldım demekle yetindi. Kardeşiydi, ne yapsın? Hayırlı olsun, Allah mutlu mesut etsin deyiverdi acı bir tebessümle. Bela imtihan geldi mi üst üste geliyordu. Ev sahibi çökme tehlikesine karşı binanın boşaltılmasını istiyordu şimdi de. Yusuf kız kardeşine gitti ve yeni bir ev bulana kadar kendisinde kalma ricasında bulundu. Ancak ana baba bir kız kardeş nişanlısının bunu kabul etmeyeceğini öne sürerek bunu reddetti. Yusuf'un içi volkan gibiydi ama dıştan onu görenler sanki bir ilkbahar gününde gül bahçesine bakıyor hissine kapılırdı. Allah'a karşı nasıl kul olunur bunu bize gösteren biricik Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin Allah katında en hayırlı kul onun verdiğine razı olandır sözünü hatırladı. Yusuf'un eşinin ailesi imdada yetişti. Onları yanlarına aldı. Yusuf'un kız kardeşi ise yine yapayalnız kaldı ve yalnızlık onu hasta etti. Yaklaşık iki ay sonra da vefat etti. Nihayetinde ev miras olarak yine Yusuf'a kaldı. Oraya taşındılar. Kız kardeşinin ölümüne çok üzülen vefakar Yusuf, kardeşi için Allah'tan rahmet diledi.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.